Herkese merhaba. Bugün size koltuk altı botokstan bahsetmek istiyorum. Yani terleme tedavisinde botoksun yeri. Aşırı terleme sosyal hayatımızı olumsuz bir şekilde etkiliyor. Bazen endokrinolojik problemlerden, bazen stres, bazen de sıcak hava ki çok sıcak bir ülkede yaşıyoruz, fazla terlemeye sebep olabiliyor. Uygulama çok konforlu bir uygulama. Kişilere koltuk altı için topikal anestetik krem uygulanıyor ve hemen ardından işleme başlanıyor. Botoks minik minik iğnelerle koltuk altına işaretlemiş olduğumuz ter bezlerinin içine enjekte ediliyor. Etkisi yaklaşık hemen 10 gün sonra başlıyor ve bir ay içerisinde maksimum seviyeye ulaşıyor. Etkinliği 9 ile 12 ay arasında kişiden kişiye değişmekle birlikte sürüyor. Çok rahat, çok konforlu bir uygulama ve bizi aşırı terlemeden kurtarıcı bir işlemdir. Uygulama 18 yaş üstü herkese yapılabilir. Sadece ciddi kanser tedavisini görmüş olan kişilerde, hamilelerde ve emziren annelerde uygulama yapmıyoruz. Siz de aşırı terleme probleminiz olduğunu düşünüyorsanız kliniğimize başvurabilir, işlem yaptırabilirsiniz. Bu videoda size koltuk altı botokstan bahsettim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.